Herkese merhabalar, ben Gaye, hukuk öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte mala zarar verme suçunu konuşacağız. Suçun unsurlarını konuştuktan sonra, suçla ilgili açıklamalarımı yaptıktan sonra okumak istediğim birkaç Yargıtay kararı var. Konunun daha iyi anlaşılacağına inanıyorum. Yargıtay kararlarını da okuduktan sonra ben sözlerimi tamamlamayı planlıyorum. Dilerseniz başlayalım hemen. Şimdi mala zarar verme Türk Ceza Kanunu'nun 151. maddesinde temel hali düzenlenmiş, 152'de de nitelikli hali düzenlenmiş olan ve hakikaten kapsamı çok geniş ele alınmış bir suç. Zaten mal varlığına karşı işlenen suçlar başlığı altında ele alınmış. Önce bir bakalım madde metni bize neler söylüyor, sonra suçun üzerine konuşmaya başlayalım. Diyor ki bize Türk Ceza Kanunu madde 151, başkasının taşınır veya taşınmaz malını kısmen veya tamamen yıkan, tahrip eden, bozan, yok eden, kullanılamaz hale getiren veya kirleten kişi, mağdurun şikayeti üzerine 4 aydan 3 yıla kadar hapis veya adli para cezasına hükmedilir. Yani adli para cezası ile cezalandırılır. Bu bizim birinci fıkramız. İki fıkradan oluşuyor madde 151 ama ben ikiye geçmeden önce bunun üzerine bir konuşalım istiyorum. Önemli bir konu çünkü. Şimdi dediğim gibi neden kapsamı geniş dediğimi bence az buçuk anlamışsınızdır. Çok fazla seçenek öngörmüş bize kanun. Öncelikle bu suçun oluşabilmesi için oluşmasının ön koşulu başkasına ait olan bir malın ortada olmuş olması gerekiyor. Zaten madde metninde mala zarar verme konusu işlenmiş, evet doğru, ama burada önemli olan başkasının mülkiyetinde olan bir mala zarar verilmiş olması, kirletilmesi, yok edilmesi veya tahrip edilmiş olması gerekiyor. Mala zarar vermek suçu zaten hırsızlık suçuyla aslında zaman zaman karıştırılabilen bir suç. Fakat iki tane nüans var. Bu ikisine dikkat ettiğimiz takdirde birbirinden ne kadar bağımsız olduğunu görebiliriz. Şöyle, öncelikle mala zarar verme suçunun konusu başkasına ait olan taşınır veya taşınmaz mallar iken hırsızlık suçunun konusu yalnızca taşınır mallardır. Bu çok önemli. Ve bir diğerini şöyle söyleyeyim. Tabii burada şöyle bir şey de eklemek istiyorum. Başkasının taşınır veya taşınmaz malı, bakın dikkat edin. Yani insan kendi malıma, sahip olduğum herhangi bir eşyaya zarar verdiğimde zaten ufak bir muhakemeyle bunu anlayabiliriz ama yine de dile getirelim. Bu mala zarar verme suçu oluşmuş kabul edilmez. Başkasına ait olan taşınır veya taşınmaz bir mal söz konusu olmalı. Diğerinde hırsızlıkta ise sadece taşınır mallar olmalı.
Ve burada mala zarar verme suçunda mülkiyet hakkı korunuyor arkadaşlar. Yani suçun konusunu teşkil eden bir eşya var, bir varlık var ortada. Ve ben bunun mülkiyetini aslında korumaya çalışıyorum. Fakat hırsızlıkta zilyetlik korunuyor. Zilyetlikle mülkiyet arasında ufak yine detaylar olmaktadır. Mülkiyet bir haktır. Zilyetlik ise bu haktan bağımsız bir durumdur ve belirli bir süre için geçerlidir. Yine aslında açıklamak isterim çok ufak. Ben bu kalemi, benim mülkiyetimde olan bu kalemi bir arkadaşıma verdiğimde arkadaşım yalnızca geçici bir süreliğine o kaleme sahip olmuş oluyor ve geçici bir süreliğine o kalemden doğan hakları elde etmiş olabiliyor. Onu kullanma hakkına sahip olabiliyor. Ama arkadaşım bu kalemi satamaz. Ya da bir ev olur atıyorum, geçici bir süreliğine orada oturma izni vermişimdir ama arkadaşım o evi işte birine kiralayamaz. Benim mülkiyetimde olan bir maldan elde edeceğim haklar bana aittir. Burada da birbirinden ayrılıyor. İki farklı nüans dikkat edildiği takdirde birbirine karıştırmanın mümkün olduğunu da düşünmüyorum. Şimdi devam edelim. Her şeyden öte dedik ya taşınır ya da taşınmaz mallar. Mala zarar verme suçu enerji ve gazlar için de söz konusu olabilir. Yani enerji ve gazlar da bu suça konu olabilmektedirler. Ve yine kanun metni bize şunu da söylemiyor. Maddi değeri olan taşınır ya da taşınmaz mallardan da bahsetmiyor. Diyor ki yalnızca taşınır ya da taşınmaz mal, o zaman manevi değeri olan mallara verilmiş bir zarar söz konusu olduğunda da mala zarar verme suçu gerçekleşmiş olur. Yani birinin bir günlüğü vardır. Fotoğraflar, anılar, mektuplar, bunlara zarar verildiği zaman da mala zarar verme suçu oluşmuş olur. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Şimdi şöyle söyleyelim, söz konusu başkasına ait olan bir mal olmalıdır. Burada şu gelebilir akla. Peki o zaman sahipsiz mallar ne olacak? Eğer bir malın sahibi yoksa, bir malın sahibi yani bilinmiyorsa orada mala zarar verme suçu oluşmuş diyemeyiz. Çünkü sahiplenilmiş olan mallara, taşınır ya da taşınmaz mallara zarar verilmiş olması gerekiyor. Bu da önemli. Bunu da söylemiş olalım. Cümlemi başlarken en başta dedim ki ben çok geniş kapsamlı bir suç, seçimlik hareketli bir suç, her şeyden önce mala zarar verme. Bakın ne dedik? Başkasına ait olan taşınır ya da taşınmaz malın kısmen veya tamamını yıkan, tahrip eden, yok eden, bozan, kullanılamaz hale getiren ve kirleten veya kirleten kişi dedim. 6 tane seçimlik hareket saydım.
Bu ne demek? Bunlardan herhangi biri gerçekleştiği takdirde mala zarar verme suçu oluşmuş olacak. Ama bu suçun oluşması için hepsinin aynı anda gerçekleşmesi gerekmiyor. Ve bu örneğin bir malı hem kirletti hem de zarar verdi. Bir otomobil düşünelim. Bu otomobili hem camlarını kırdım hem de çizdim onu. Ya da kullanılamaz hale getirdim herhangi bir parçasını. O suçun konusu otomobile birden fazla harekette birden fazla zarar verdim. Ama sonuçta tek bir suç işlemiş oldum. O da mala zarar verme suçu. Bunun oluşabilmesi için suçun konusunun farklılaşması gerekiyor. Ben aynı insana ait bir otomobilin camını kırarım. Bunun dışında kalkar başka bir duvarının afiş asarım. İki farklı suç konusu oldu. Bir tanesinde duvar, evin duvarı, ev, bir tanesinde otomobil. İşte o zaman iki farklı mala zarar verme suçu oluşmuş oldu. Bu da çok önemlidir. Birden fazla yaptığımız zaman kanunun saydığı bu seçimlik hareketlerin birkaçını yaptığımızda aynı konu üzerinde yalnızca alacağımız cezayı etki eder bu. Birden fazla mala zarar verme suçuyla yargılanmayız. Buna da dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Ve bir diğeri bununla ilgili önemli olan, şimdi burada mala zarar verme suçunun gerçekleşmiş olabilmesi için ortada bir netice olması gerekir. Neticeli bir suçtur mala zarar verme suçu. Ne demek istiyorum? Diyelim ki annemizin, babamızın, arkadaşımızın, öğretmenimizin otomobiline yine aynı oradan gidelim. Şimdi canımızı sıkan bir hareket yaptı ve biz de ona bir nevi ders vermek için onun otomobiline gittik. O yakıtın olduğu yere şeker attık. Şimdi biliyoruz ki o şeker onu bozacak. Fakat bunu gördü bizim. O arabayı çalıştırmadan önce de gitti birini çağırdı. O depodan o şekeri çektiler. Araba düzgün bir şekilde çalışmaya devam etti. Şimdi burada o araba bozulmuş sayılmadığı için, ortada bir netice gerçekleşmemiş olduğu için mala zarar verme suçu oluşmuş kabul etmiyoruz. Neticenin oluşması lazım. Yani o kişinin sizi görmemiş olması, o arabayı çalıştırmış olması ve o şekerin o arabaya zarar vermiş olması lazım. Bu sadece teşebbüstür ve alacağımız ceza da buna göre değerlendirilir zaten. Mala zarar verme suçuna teşebbüs. Sadece bu şekilde kalır. Neticeli bir suçtur. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu da söyledik. Tabii her şeyden önce bazen öngörmeyerek, bazen işte yanlışlıkla başkasının malına zarar verebiliyoruz. Mala zarar verme suçunun oluşabilmesi için ortada ciddi bir kastın olmuş olması gerekiyor. Yani bile isteye o mala zarar verilmek istenmeli. Yanlışlıkla yapabilirim, yanlışlıkla çarpabilirim, çizebilirim.
Zarar verme niyetim, amacım yoksa ortada böyle bir suç oluşmuş olmaz. Kasıt önemlidir burada. Öngörmeden de bir şeyler yapılabiliyor çünkü doğal yani. Ve kanun metninde de söylediği gibi bu suçun oluşturulabilmesi, bu suçun soruşturulabilmesi veya kovuşturulabilmesi için mağdurun şikayeti gerekir. Her şeyden öte. Nitelikli haller için aynı şeyi söylemeyeceğim. Diyeceğim ki nitelikli hallerin oluşabilmesi için, daha doğrusu nitelikli hallerden birinin ceza yaptırımı uygulanabilmesi için mağdurun şikayetine gerek yok. Soruşturma ve kovuşturma mağdur şikayetine bağlı tutulmuyor. Ama temel halinin oluşabilmesi için mağdurun bir şikayeti olmuş olması gerekiyor. Yani bunun bir bildirimi olmuş olması gerekiyor diyoruz. Şimdi onun dışında aslında ekonomik değerlerden de bahsettik. Şimdi şunu söyleyeceğim, ikinci fıkraya geçeceğim. İkinci fıkraya geçmeden önce benim canımı sıkan bir fıkra <laughs> olduğunu söylemek isterim. Okuyayım, neden öyle söylediğimi anlarsınız siz de. Diyor ki bize madde 151'in ikinci fıkrası. Haklı bir neden olmaksızın sahipli hayvanı öldüren, işe yaramayacak hale getiren veya değerinin azalmasına neden olan kişi hakkında yukarıdaki fıkra hükmü uygulanır. Yani nedir o işte? Yine mağdurun şikayeti üzerine 4 aydan 3 yıla kadar hapis veya güvenlik tedbirine hükmolunur diyor. Gerçekten can sıkıcı bir durum. Çünkü neden biliyor musunuz? Burada korunan aslında o hayvanlar değil, o hayvanların canı değil. Diyor ki sahipli hayvanı öldüren veya işte işe yaramayacak hale getiren. Yani burada o hayvan sahibinin bir malı olarak görülüyor ve aslında korunan yine o sahibin bir malı. Hayvan korunmuyor, hayvanın canı korunmuyor. Yani 21. yüzyıldayız. Bunun gerçekten düzeltilmesi ben ve benim gibi düşünen birçok insanın temennisi olur. Umarım en kısa zamanda yine değişik bir hüküm getirirler diye düşünüyorum. Çünkü bir kişiye ait olan mal var ortada. Mal, hala biz hayvanları insanın malı olarak değerlendiriyoruz. Can sıkıcı bir durum tabii ki de. Ve şimdi şunu söyleyeceğim. Mala zarar verme suçunda dedim ki kasıt aranır. Evet, kasıt var. Bir de ortada yapılırken mantıklı hiçbir açıklamanın olmaması gerekiyor. Yani şimdi fail bu mağdurun mal varlığını azaltırken yaptığı herhangi bir eylemle, daha doğrusu mağdurun mal varlığını azaltıyor fakat ortada geçerli hiçbir açıklaması yok. Herhangi bir amaca hizmet etmiyor yaptığı eylem.
Yani bunu daha iyi açıklamak için şöyle bir örnek verelim. Bir yazlık düşünelim. Orada görevli kişi yazın ortasında kömürleri yakarsa nasıl bir amaç ortada olabilir ki? O kömürler kışın yansa hizmet ettiği amaç ısınmak olurken yazın yaktığında bile isteye mağdurun mal varlığını azaltacak, yok edecek. Ortada bir amaç yok. Ya da yine aynı şekilde bir giyim mağazasına girdiğini düşünün herhangi bir insanın. Hiçbir gerekçe yokken oradaki kıyafetleri kestiğini, yaktığını düşünün. Yine ortada bir amaç yok. Bu bir lokantaya girince oradaki yemeklere tuz atmak da olabilir mutfağa girdiğimiz zaman. Yine orada da bir mal var çünkü söz konusu olan, başkasına ait olan bir şey var ortada. Ve herhangi hiçbir gerekçe, herhangi mantıklı hiçbir açıklama yokken verilmiş bir zarar var. Bu da çok önemli. O yüzden söylediğim gibi yani eğer ortada herhangi bir geçerli hiçbir açıklama yokken ve kasıtsa varken bu suçun oluştuğunu kabul etmiş sayılabiliriz diyoruz. Şimdi şöyle az önce dediğim gibi 6 tane seçimlik hareket saydım. 6 tane seçimlik hareket saydım. Burada üzerinde yine bir tık durmak isterim. Yani yıkma nedir, bozma nedir? Tabii burada takdir edersiniz ki yıkma eylemi yalnızca taşınmaz mallar için geçerli olan bir şeydir. Kullanılamaz hale getirme ya da bozma nedir söylediğimiz zaman? Onun beklenen hareketini, işlevini yerine getirememesidir. Ondan beklenen o yararı artık sağlayamaz o. Kullanılamaz hale getirme durumunda şunu söyleyebiliriz. Az önce örnek verdik ya, mesela bir otomobil dedik. Onun lastiğine verilmiş herhangi bir zararda o otomobil geçici bir süreliğine devre dışı olur. Geçici bir süreliğine kullanılamaz. Fakat belirli bir süre sonra yapıldığında, tekrar işte şişirildiğinde ya da yenisi takıldığında eski işlevini yerine getirmeye devam eder. Ama sonuçta bir süreliğine bile olsa kullanılamaz hale getirilip getirilmediği de burada önemlidir. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Şimdi bir de dedik ya mesela yıkan, tahrip eden, işte zarar veren. Ya bazı önemsiz mala zarar verme suçları oluşabiliyor. Yani küçük çocuklar diyelim ki birbirlerinin defterlerine bir şeyler çiziklediler falan. Bunlar çok hani kabul görecek, işte dikkate alınacak şeyler olarak görülmeyebiliyor. Yani o yüzden de suçun konusu olarak kabul edilmiyorlar diyebilirim. Şimdi bunlar benim bu yaptığım açıklamalar mala zarar verme suçunun temel haliyle alakalıydı. Suçun temel hali bu.